Diyorum.
Hayır, davet et.
Senin bir şey olmaz. Ben seni
Ah.
Kızlara hava attım, sonra beni beğendin.
O altı. Bir sus ama Zümra. Sus Zümra sus.
Sus sen de.
Sus.
Sen sus.
Sen çok bozuyorsun.
Sen sus ana. Sıla mı?
Zümra sen çok bozuyorsun şeyi.
Sus sana kızım, sus sana. Ben en kötü.
Sıla Zümra sus.
Sana sana sana.
Çarpacağım, elim geliyor en sonunda. Gelecek çarpacağım anne anne.
<laughs> Sus sana canım, sus sana.
Geberiyorum ben.
Sus sana.
Sustum kardeşim. Teşekkür. Bak tüküreceğim. Allah'ım dillah şükür diyeceğim.
Hadi Zümra geldim.
Gel Sıla, oyuna girelim.
2500, 2300.
Buldum. Bak gördüm seni.
Gel hadi, gel içeri.
Gir, git, git, bırak sana aşkım onun
Benim işime bak.
Baksana.
tuzak. Git, git olsun kendinden yakışanı yok.
Yakışanı yap.
Sudan uzaklar.
Fotoğrafı.
Sana soran olursa o ne de benim için kend.
Hadi Zümra.
Onu daha bilmiyorum ki ben.
Hadi. Git benim peşimi bırak, sana neden oldu?
Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Git sana. Au.
Sizin için 104'lük sağ ayak çıkarttım.
Baksana. Baksana yumuşacık.
104'lük sağ ayak çıkartan ben adam.
Hadi Zümra.
Oha.
Vay bana vay.
Oh hey.
Yaşa yaşa. Ay.
Ya Zuma ne diyorsun?
Git git benim peşim. Ana aşkım bana.
Zümra gaza gel. Zümra gaza gelince böyle şeyler oluyor kanka. 68 milyon.
Git git.
Oğlum niye boğazımı tutuyorsun?
<laughs>
Gaza geldi bizimki.
Ki.
Uy.
Git git benim peşimi bırak.
Oğlum ne yapıyorsun?
Benimle sırfta oyna.
<laughs> Zümra ne dedi?
Ne?
Niye bunu dedi?
Niye?
Ya bir sus sen.
Sen sus.
Karşı atak oynayacağım.
Ben de karşı atak daha iyi oynuyorum zaten.
En iyisi karşı atak ben oynayacağım burada.
Ben.
En iyi ben. Oğlum senin 105'lik kadron var.
Sana ne?
Benimki 112'lik. Arada 9 ay 7 değil mi? Evet 7 fark var. O benim matematiğim çok iyi ya. Sıla en iyi derslerin söyle.
Ne bileyim.
Sıla söyle.
Matematik.
Sıla'cığımız matematiği seviyormuş. Zümra. İki ders.
Fen ve Türkçe.
De Zümra abi nasıl olmuşum? Yine aynı kombin.
Ben niye biliyor musunuz arkadaşlar? İngiliz, ay ne İngilizcesi?
Matematik.
Sosyal, matematik, bu kadar. Ya Türkçeyi sevmiyorum ki oğlum. Hep yazı yazdırıyor hoca. Ya bugün öğretmenler günü de. Üzüldüm ya. Son öğretmenler günümüz.
Sıla hangi saçı seçsen?
Hayır ya, ne atamayı. Gol mü? Oha.
Git git benim peşime bırak.
Oy gole bak.
Birinci olunca kızlar.
Kaldırır topu. Çek golü. Ya oğlum ya, ayaksız Ronaldo.
Zümra.
Aa, Kurtar nasıl tutabiliyor?
Zümra nasıl?
Oğlum Kurtar kaç boylu? Serbest vuruşu da atarım bir zahmet.
Gel gel. Çabuk sen gir. Ben de ayakkabımı eteğimi giyeyim.
Ya.
Tacın. Aldın mı?
Çok kötüyüm.
Aldım.
Tamam.
Çok kötüyüm ben. Oh be, bir kurtar atabildim.
Ayakkabı. Heh.
Git. La. Peşime ver. Sana aşkım.
Sıla nasılım?
Sana bit.
Sen bana bir bak.
Kurtar nasıl la?
Ben kendime korkuyorum. Çirkin olacağım diye.
Ya Sıla niye çirkin olsun ki Allah Allah.
He? Kafalık bir atayım dedim.
Git git kendini bırak.
Uf. Ne vurdum lan? Pürüzsüz gitti top.
Zümra.
Şuradan çekebilir miyim?
Açılanlar seçiliyor. Zümra bu ne?
Lan bir.
2 bence.
Bir.
Tamam 1.
Git git olsun ki.
Saçı güzel bana tek.
Çok güzel gol attım lan, boş kale.
Lisa.
2.
Ya bir. Yine bir.
Süre doldu. Ben yendim de.
Zümra bu ne?
Saçı güzel bana göre. Başka bir şey güzel.
Şaka yapıyoruz.
5.
3 verin. Bu kız hak etmiyor gibi bir şey. Nasıl dondu? Ha, nasıl dondu? Dondu dedim de donmamış. Hemen bir tane daha karşı atalım.
5. Ya Huzeyfe. Ya dursana, Huzeyfe 5 yapmıyor. Huzeyfe dokunuyor 3 olsun diye. Huzeyfe! Ya, Huzeyfe! Sıla özür dilerim ya.
5 yaptım be. Ne üzülüyorsun?
Ne üzülmesi ya?
5 yapmıştın ya.
Huzeyfe sürekli dokunup dokunup.
Hayır 5 yapmıştın. Ben gördüm.
Ben 5 yaptım ama Huzeyfe dokunup dokunup durdu.
<laughs> Vurdu bana.
Şapşal.
Ben kıza el kaldırsaydım var ya. Eşek sudan gelene kadar döverim. Ben yeterdim.
Hani kazandın.
Kapatma ağzını, boğuluyorum. Nefessiz. Çareye gelmez. Ben bir puanı yanlış söyleyeceğim.
Birinci olmuşum. Birinci olmuş.
Zümra da ikinci. Ay Sıla da ikinci.
Evet Sıla da ikinci olmuş.
Bir gol atayım lan Suzuki. Suzuki.
Bak füzemi çekeyim mi? Çat. Onu da kurtaramaz ya.
Teşekkürler.
Mbappe gibi kurtarırsa düşünsene.
Hadi Zümra çık.
Bekle. Şunu yapayım.
Bu ne ya? Bak kaleci şöyle gelecek Ronaldo bir çakacak. Oğlum golü nasıl attı lan oradan?
Tamam Zümra artık çıkabiliriz.
Geliyorum. Herkese tebrik ederim. Hatta teşekkürler dedim. 88.414. Bak.
Gole bak.
Hadi Zümra.
88.414. Bekle. Gir. Gir sen. Git git benim peşimi bırak. Sana aşkım bana bir
Nasıl kaydı?
kendini yakışanı yap. Git. Nasıl yedin o golü? Ben atardım.
Bak bak izle. Fotoğraflarımız uzaklar. Sana son. O direği nasıl gördü lan o top? Çaktım gitti golle. Bir tane daha gol atayım lan. Tam da şey 8.
Gol. 6-3.
Zümra başladı.
Git git benim peşimi bırak.
Ya nasıl sürede olabilir? Yeniyorum zaten iyi.
Şimdi bu sefer
Oha 12 dakika video mu çekiyoruz lan biz de 12 dakika. 12 dakika kaç saniye? 7 saniye 8.
ya biraz video çekelim.
Ay boş ya sonra. Şu
Sonra diyorsun, sonra biz annelerimiz gidecek en sonunda.
kesin. Kita bak şu. İsme bak bak. Kıta 3Y. Oha.
Sen öğretmenler gününde çok güzel yapmışsın şeyini.
Evet ya. Ama en iyisi seninmiş hoca senin öyle dedi.
Sana da dedi.
Yok bana demedi bir şey.
Hadi Zümra tacını da al tak.
Tacım.
O en iyi bizim öğrencimiz burada bakın. Ama hiçbir şey.
Ben mi?
Yok. Şu öğretmenler günü ilgili resim yapan değil.
Tacımı taktım. Ben bitti.
Hediye veren en iyisi sensin. Ya oğlum ya şu Kurtuğa var ya 95'lik 90'lık. Oğlum Ronaldo baksana şöyle şut çekiyor. Direğe diyor direğe. Kurtuğa Eyüp at Eyüp.
Ayakkabı giydim. Etek.
Ay.
Git git benim peşimi bırak.
Kurtuğa Kurtuğa. Ye lan şunu, ye şunu ye.
Sıla bana hangisi yakışır? Şu yakışır, tamam. Tamam Sıla dur dur gelme.
Kurtuğa zıplıyor tabii ki.
Her şeyin tamam değil mi Sıla?
At.
Bak bak şuramda bir şeyler var.
Fotoğraflarını uzakla. Sana
Evet.
Gördün mü?
son saniye için kendinden
Bakayım nerede ya? Göster. Dur.
Köpek! Ben de alacağım. Sıla nerede? Nerede? Burada.
Evet.
Nerede? Nerede Sıla?
Fotoğrafını sakla.
Zümra bekle ver. Bekle.
Acil bana da göster.
Hayır bekle. Bak buraya.
Ya.
Şuraya bak. Şurada bak.
Burada. Teşekkürler. Çok güzel oldu.
Oy ne çekti ama golü. Şu
Bakayım yukarı, bakayım
Çok güzel oldu.
çeksem.
gör. Küpe var mı sende? Anam çok tatlı yapıyorsun.
Var var.
Ya niye bir tane atamıyorum?
Baksana bende de var. Yıldızlı benimki.
Teşekkürler Sıla.
Rica ederim.
Git, git kendimi bırak. Sana aşkım bana değilse onu atarım ben de.
Bakalım.
Oğlum bilerek atmıyorum zaten. Bilerek, bilerek.
Zümra bunun saçı yok.
Aslında şuradan istersen şut çekelim.
Zümra bunun saçı yok. Sıfır.
Oo direğe değmiş. Onu şut çektim direğe değmiş.
Gol.
Ha be onu da atarım. Yenildi son atmış. Ya sonuna.
5 ver bana. Ben sana yanlışlıkla 5 vermedim. O abim sürekli basmasa 5 verirdim.
Bir şey ya yapma. Ben az kalsın benimkinde de basacaktım ama ben 5 verdim. Yapma. Heh şükür. Ya yapmasana.
Yapmasana.
5.
Ay çok güzel lan, yapmasana. Çok güzel söylüyor ama. Yapmasana. Ay ne güzel diyor onlar da. Yapmasana.
Sana daha iyi diyor. Sıla'dan da. Sıla daha iyi diyor.
Yapmasana.
Yapmasana.
Saçı güzel bir.
2 2.
Bir ya bir. Suratı güzel.
Saçı biraz güzel, kostüm güzel.
Yükselme ödülü veriyor bana.
Neyse ya 2.
İki bence de iki.
Ha şükür az kalsın yapmıyordum.
Hak ediyor ama 2'yi de.
Evet.
Sen nereden gördün ki iki ya geliyor? Aa, hiçbir şey.
Saçı yok. Sapı. Evet.
Hiçbir şey yapmamış. Sadece şeyini yapmış, gözlüğünü yapmış, saçını yapmış.
Daha ben neyi sevmedim biliyor musun? Saçı olmadı.
Ve gri tenli olmadı.
Kahverengi. Evet.
Ya niye bana Zübeyir dokunacağına bana dokunuyorsun? Bak böyle yapıyor baba bak. Bak dur.
Yapar tabii. Hadi üstüne kapat ya. Ben çok merak ediyorum.
Ben bakayım lan. Ben bakayım.
Hayır. Bir bak.
Evet Zümra bir.
Bak. Ya neden ben hep?
Yine aynısı olmuş Sıla.
Aa ben var ya bu takım. Şş, Zümra ben bu takımla büyüdüm ha. Bu takım ilk benim takımım. Ama şimdi bu golleri saplamazsam benim adım Zefe'dir.
Kuzey, bak Sıla ne yapıyor?
Sonra şey yaptım. Oo Maradona, Kavi. Uf. Ya şu kurtağa gitsin ya artık. Basın adama bak bak. Kurtağa bak bak. Şutu çekiyorum Ronaldo'yla. Dur dur vuramadım. Bak mesela şuradan çekiyorum. Aa kurtaramadı lan. Bak.
Ben de çekerim.
Bak bak şu. Ben onu nasıl atamadım şimdi?
Sen dışarı çıkartıyorsun sürekli.
Hayır lan. Nasıl oldu?
Hayır, yüzüm açık.
Girdi gole be. Nasıl yaptın lan? Ama nasıl sekti o gol? O gol nasıl?
Sana başka bir şey gerek mi? Ben sana bir şey göstereceğim. Kucağıma geleceğim. Bekle orada. Orada bekle beni. Ben senin kucağına geleceğim.
Rovaşatayı kalktı adama.